İstanbul Eski Organize Suçlarla Mücadele ve Kaçakçılık Şube Müdürü Adil Serdar Saçan hayatını kaybetti. Saçan uzun bir süredir hastanede akciğer kanseri tedavisi görüyordu. Tedavi sonuç vermedi. Adil Serdar Saçan bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kurduğu İstanbul Organize Suçlarla Mücadele ve Kaçakçılık Şube Müdürlüğü'nün başkanı olarak pek çok önemli soruşturmayı yürütmüştü. yirmi üç Eylül iki bin sekiz tarihinde Ergenekon soruşturması kapsamında gözaltına alınan Saçan, on altı ay tutuklu kaldıktan sonra on beş Ocak iki bin on tarihinde tutuksuz yargılanmak üzere tahliye edilmişti. Saçan'ın cenazesi İstanbul'da Eyüp Sultan Camii'nde ikindi vakti kılınacak namazın ardından toprağa verilecek.
Bu aynı Fethullahçılar mı?